Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay usulü kısır yapımını gösterdik. Umarız beğenirsiniz. bir buçuk kase ince bulgur, bir yemek kaşığı domates salçası ve kuruttuğumuz biberleri ben robottan geçirdim. iki yemek kaşığı olacak şekilde ekledim. Eğer sizler isterseniz kuru biberleri haşlayıp da ekleyebilirsiniz. Kimyon, tuz ve reyhan ekleyip su ile yoğurmaya başlayalım. Ayrıca iç malzemesi için maydanoz, nane, marul ve soğanları ince ince doğradım. Sizler isterseniz salatalık, domates gibi sebzeler de ekleyebilirsiniz. yirmi dakika kadar yoğurduktan sonra tadına bakabilirsiniz. Eğer kıtır kıtır değilse artık ekşiyi ekleyebiliriz. Bu tarifi eğer isterseniz akşam yemeklerinizde, misafirleriniz geldiğinde ya da ara öğünlerinizde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok muhteşem bir tarif. Daha sonra doğradığımız iç malzemeleri de ekleyebiliriz. Bunları da iyice karıştırdıktan sonra zeytinyağını da ekleyelim. Bütün malzemeler iyice birbirine karıştıktan sonra istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık.